Herkese selamlar. Nisan ayı Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi branşına ait örnek sorularıyla karşınızdayız. Birinci sorumuzdan çözüme başlıyoruz. Birinci sorumuz kader inancı ünitesiyle ilgili bir soru ve bu soruda külli irade ve cüz'i irade kavramlarından bahsedilmiş. Soru köküne bakalım. Emre sözü edilen cümle ile kavramlardan hangileri arasında bağ kurabilir? Peki metne bakalım. Biz seçimlerimizde cüz'i irade ile birlikte külli iradeyi de hesaba katarız cümlesini okuyan Emre, bu cümlede geçen kavramları araştırır. Külli iradenin Allah'ın her şeyi içine alan mutlak ve sınırsız iradesi olduğunu, cüz'i iradenin ise insana verilen özgürlük ve tercih etme kabiliyeti olduğunu öğrenir. Söz edilen cümleye şöyle bir bakacak olursak, biz seçimlerimizde cüz'i irade ile birlikte külli iradeyi de hesaba katarız. Şimdi baktığımız zaman cüz'i iradenin gerçekleşmesi için birincisi aklımızın olması gerekiyor, değil mi? Akıl yetis-, yetisine sahip olmamız gerekiyor. Bununla birlikte cüz'i iradenin içerisinde ne var arkadaşlar? Tercih etme kabiliyeti, özgürlükler varsa bunları gerçekleştirmek için de emek olması gerekiyor. Evet, bunlar cüz'i iradenin içerisinde. Tercih etme kabiliyetimizi kullandık, özgürlüğümüzü kullandık, sınırlı olan özgürlüğümüzü kullandık. Akıl ve emekle birlikte. Ama bir de bizi aşan bir durum var. O da nedir arkadaşlar? Allah'ın sınırsız iradesidir. Dolayısıyla yaptığımız işlerde akıl ve emekle birlikte bir de Allah'a ne yapıyoruz? Sığınıyoruz, teslim oluyoruz. Bu da arkadaşlar hangi kavramı karşımıza çıkartıyor? Tevekkül kavramını karşımıza çıkartıyor. Dolayısıyla Emre sözü edilen cümle ile akıl, emek ve tevekkül kavramları arasında ne yapabilir? Bağ kurabilir. Buna göre de doğru cevabımız D seçeneği. İkinci sorumuz zekat ibadetiyle ilgili bir soru. Soru köküne bakalım. Bu cümleden aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Olumsuz soru sözcüğünü ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle yuvarlak içerisine alalım. Cümlemizi okuyalım. Müslüman bir kişi temel ihtiyaçlarını karşıladıktan ve varsa borçlarını ödedikten sonra nisap miktarı mala sahipse zekat vermekle sorumlu olur. Bu cümleden A seçeneğinde yer alan zekat ibadetinde dinen zengin olma şartı aranmaktadır yargısına ulaşılamaz mı? Ulaşılabilir.
Nereden anlıyoruz? Bakın bu cümlede nisap miktarından bahsetmiş. Nisap miktarı neydi? Zenginlik ölçüsüydü. Dolayısıyla bu yargıya ulaşabildik. A seçeneğini eledik. Peki bu cümleden B seçeneğinde yer alan kendi ayakları üzerinde durma bireysel gelişimin temelidir yargısına ulaşılamaz mı? Aslında baktığım zaman bu cümle bu yargıyla çok da alakalı değil. Buna ulaşılamayabilir arkadaşlar. Nokta koyalım. Bir sonraki şıklarımı da okuyalım. Bu cümleden C seçeneğinde yer alan İslam dini mali sorumlulukların yerine getirilmesini önemser yargısına ulaşılamaz mı? Cümleye baktığımız zaman e, nisap miktarı mala sahipse Müslümanların zekat vermesi nedir arkadaşlar? E, zorunludur. Zekat vermekle sorumlu olur ifadesi karşıma çıkıyor. Dolayısıyla bu seçeneğe de ulaşılabilir. C seçeneğini eledim. D seçeneği hayatı sürdürmek için gerekli olan şeyler zekata tabi değildir. Cümlemde yer alan Müslüman bir kişi temel ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra, yani demek ki e, hayatımı sürdürmek için e, gerekli olan şeyler zekata ne değil arkadaşlar? Tabi değil. Bu seçeneğe de ulaşabildim. D seçeneği cevabım olmayacak. Buna göre cevabım ne olacak? B seçeneği olacak diyoruz. Bir sonraki sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuzda arkadaşlar bir ilkeye yer verilmiş. Soru kökünü okuyalım. Aşağıdaki hadislerin hangisinde bu ilkeye yönelik bir hatırlatma yer almaz diye bize ne yapılmış? Sorulmuş. Peki bu ilkeye bakalım. Sürdürülebilirlik doğal çevreyi ve kaynakları gelecek nesillerin haklarını gözeterek kullanma ilkesidir. Bu ilkeyi okuduğum zaman aklıma hemen ne gelecek arkadaşlar? Doğal çevreyi ve kaynakları korumak adına israftan ne yapmam gerekiyor? Kaçınmam gerekiyor. Ve doğal kaynakları gelecek nesillere aktarmak adına da elimden gelen tüm imkanları yerine getirmem gerekiyor. Peki hadislere bakalım. A seçeneğinde yer alan hadisimizde bir akarsuyun kenarında abdest alıyor olsanız bile suyu israf etmeyiniz. Bu hadis arkadaşlar bu ilkeye yönelik bir hatırlatmadır. Dolayısıyla A seçeneğini ne yaptım? Eledim. B seçeneğine bakalım. Her kim ölü bir toprağa bakımını sağlayarak canlandıracak olursa bundan dolayı sevap kazanır. Bu da arkadaşlar bu hadisi şerifte sürdürülebilirlik ilkesine yönelik bir hatırlatma. B'yi de eledim. C seçeneği Müslüman ağaç diker de onun meyvesinden bir insan veya hayvan yerse muhakkak yenilen o şey ağacı diken kimse için sadaka olur. Arkadaşlar bu hadiste de sürdürülebilirlik ilkesine ne yapılmış? Yer verilmiş. C seçeneğini de eledim.
D seçeneği, imanın yetmiş küsür şubesi vardır. Bunların en üstünü Allah'tan başka ilah yoktur sözüdür. En alt derecesi ise yoldaki eziyet veren şeyleri kaldırmaktır. Bu hadis arkadaşlar bu ikiye yönelik bir hatırlatmayı içermiyor. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? D seçeneği olacaktır. Dördüncü sorumuzda arkadaşlar bir metin verilmiş. Soru köküne baktığımız zaman aşağıdakilerin hangisi bu metinde söz edilen yaklaşım ile ilişkilendirilemez diye bize sorulmuş. Metnimize bakalım. İslam dininde satılan maldaki kusuru gizlemek ve bu kusuru görmemesi için müşterinin dikkatini başka yönlere çekmek hoş görülmemiştir. Konu ile ilgili Hazreti Muhammed, alışveriş yapanlar eğer dürüst davranır ve malın kusurunu açıkça söylerse alışverişleri bereketlenir. Fakat kusuru gizler ve yalan söylerse yaptıkları alışverişin bereketi gider buyurarak bu konuda özenli olunmasına dikkat çekmiştir. Arkadaşlar Peygamber Efendimizin hadisinden de yola çıkarak aslında burada alışverişte gözetilmesi gereken ahlaki ilkelere de ne yapılmaktadır? Yer verilmektedir. Biz alışverişte dürüst olursak helal kazancı sağlamış oluruz, haksız kazancın da önüne ne yapmış oluruz? Geçmiş oluruz. Alışverişte sergilenen ahlaki davranış aynı zamanda güven temelli bir toplumun oluşmasında ne yapacaktır? Sağlayacaktır ve ne satıcının ne de alıcının mağdur edilmesi de engellenecektir. Dolayısıyla bu metinde söz edilen yaklaşım ile A seçeneğinde yer alan haksız kazancın önüne geçilmesi ilişkilendirilebilir. O nedenle A seçeneğini eledim. Yine bu metinde söz edilen yaklaşım ile B seçeneğinde yer alan mağduriyetlerin oluşmasının engellenmesi ilişkilendirilebilir. Bunu da eledim. Bu metinde söz edilen yaklaşım ile C seçeneğinde yer alan insanların üretim konusunda cesaretlenmesi ilişkilendirilebilir mi? İlişkilendirilemez. Cevabım C olacak aslında ama D'yi de okuyalım. Bu metinde söz edilen yaklaşım ile güven temelli bir toplum oluşmasının sağlanması ilişkilendirilebilir. D seçeneğini de eledim. Cevabım C seçeneği. Son sorumuzda arkadaşlar bir metin verilmiş. Soru köküne bakalım. Hazreti Muhammed'in bu tutumu ile amaçlardan hangilerinin benimsendiğinin söylenebileceği sorulmuş. Metnimize bakalım. Hazreti Muhammed olumsuz ve kötümser bir yaşam algısı barındıran uğursuzluk düşüncesinden hoşlanmazdı.
Bunun yerine olaylara iyimser bir bakış açısıyla hayırlı ve uğurlu saymayı tercih ederdi. Çevresindeki insanları da bunun gibi boş ve asılsız düşüncelerden arındırmaya çalışırdı. Arkadaşlar bu metine baktığımız zaman Hazreti Muhammed'in asılsız ve boş düşüncelerden uzak durmamızı tavsiye etmesi aslında hurafelerden uzak durmamızı tavsiye ettiğinin de neydir arkadaşlar? Göstergesidir. Ve yine Peygamber Efendimiz iyimser bir bakış açısını önemsemiş. Bu da pozitif yaklaşımla alakalı diyebiliriz. Peki Hazreti Muhammed'in bu tutumu ile birinci öncülde yer alan hurafelere karşı farkındalık kazandırma amaçladığı söylenebilir mi? Evet, söylenebilir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed bu tutumu ile ikinci öncülde yer alan olayların yapıcı bir anlayışla değerlendirilmesini sağlama amacını benimsediğini söyleyebiliriz. Hazreti Muhammed bu tutumu ile üçüncü öncülde yer alan davranışlarda ihlaslı olmanın önemini vurgulama amacını benimsediğini söyleyemeyiz. Davranışlarda ihlaslı olmak arkadaşlar samimi olmakla alakalı. Burada böyle bir tutum yok. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? A seçeneği olacaktır. Nisan ayı örnek sorularıyla karşınızdaydık. Bir sonraki ayda görüşmek üzere. Hoşça kalın.